Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Habbo oynayacağız, takas yapmayı deneyeceğiz. Ee, yine durumumu göstereyim. Bu sefer altı C kaldı. Ee, otuz dört C mi ne? Bunu, otuz dört C mi bunu aldım. Evet arkadaşlar, dondum. Baskın yedim. Ee, durumu göstereyim. Şimdi başka bir şey yok. Yani sadece bunu alabildim. Bu. Bir de şunlar. Aynı şeyler. Çünkü ben pek girmiyorum böyle ışınlayıcılar falan. Ee, neyse ben bir kopyala yapıştır yapayım. Şöyle yazalım. Arkadaşlar. Nadire bulunur. Nadire aranır. Bir saniye. Şöyle. Heh. Yazdık. Şöyle dört lazım. dört lazım diyelim. Şöyle beş C artı eşya. Şöyle. Hmm. Yaptık diyelim. Şöyle tamam. Şöyle herhalde. Olur mu diyelim. Neyse. Biraz daha yazalım. üç, üç buçuk neyse. Arkadaşlar böyle takas yapacak birini bulamıyoruz herhalde. Aha. İstanbul evet. Tıklanmıyor abi.
Arkadaşlar e, takas yapam yapamayacağım. Neyse. Şöyle. Eğer anlaşamazsak dördüncü dakikada videoyu durduracağım. Hmm, bakalım ne veriyor. Nadir artık bendeki nadire. Üçü mü? Hmm. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Uzun oluyor. Üçüncü. Neyse biraz daha bekleyelim istersen. Hmm. Şöyle yapayım yazalım. beş C hesapta zaten beş C çekerim nerede. Şöyle koyalım. üç lazım mı diyelim. Neyse arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Ee, adam ikisini veriyor izlere. Biraz da eşya eklemesini söyledim ama bence atarım yani yirmi sekiz yirmi bir atar gibi gözüküyorum. Ama bunlar yükselişte diyorlar ya. Versem mi acaba? Neyse arkadaşlar verelim. Aha. Şimdi, şimdi şey yok ya. Şöyle bir foto da alalım. Fotomuzu da aldık.
Aa, yirmi altıymış. Neyse ya. Attık arkadaşlar. Yani fena değil. Tekrar bakayım. Şu ne? Bu şey herhalde bonus nadire olmalı. Neyse arkadaşlar. Ee, biraz daha arayalım isterseniz. Çünkü daha azalmış süre daha altı yedi olacak. Belki iki üç dakikada biraz buluruz. Nadire aranır yazalım. Şöyle tekrar göstereyim durumumu. Daha burada şu dört tane falan olmaz. beş tane nadire, beş nadire, bir değerli eşya. Yani puan yüksek falan. Ee, nadire aranır yazalım. Bir dakika daha kalalım, eğer açan olmazsa kapatırız. Daha bunlar lazım değil. Neyse. Ee, bu videomuzun da sonuna gelelim. Arkadaşlar e, böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.